Takip A M kanalından herkese merhabalar. Ücretsiz ve şifresiz bir şekilde TikTok beğeni hilesi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Aşağıda bıraktığım linke tıklayarak siz de bu web sitesine ulaşabilirsiniz ve günlük olarak maksimum bin adet TikTok beğeni hilesi yapabilirsiniz. Ben linki aşağı bıraktım arkadaşlar. Siz de buraya dediğim gibi hemen ulaşabilirsiniz. TikTok beğeni hilesi bedava sayfasına geldikten sonra arkadaşlar yukarıda bize bir uyarı butonu veriyor. TikTok beğeni hilesi aktif olması için lütfen yirmi yedi saniye bekleyiniz diyor, örnek veriyorum. Bu saniyeyi beklemediğimiz sürece TikTok beğeni hilesi çalışmıyor. Bizim bu saniyeyi bekleyip ardından buradaki formu doldurmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu kısma kullanıcı adı ve miktar girmemiz gerekiyor. Bir altında ise TikTok, Instagram ve YouTube olarak seçenekler mevcut. Biz burada kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ardından maksimum miktar yerine arkadaşlar bin adedi geçmeyecek şekilde bir miktar yazıyoruz. Örneğin beş yüz. Buradan arkadaşlar TikTok'u seçiyoruz ve gönder butonuna basarak TikTok beğeni hilesini başlatıyoruz. Dediğim gibi aşağıda bıraktığım linke tıklayarak buraya ulaşabilirsiniz. Siz de burada arkadaşlar videolarınıza TikTok beğeni hilesi yapabilirsiniz. Hepinize keyifli ve sağlıklı günler diliyorum.